Olsa hadi neyse.
Yayına telefonla bağlanan bir talibine olumlu konuşan Emine Hanım kendisini stüdyoya davet etmişti.
İsmim Erdal. İstanbul Pendik'te arıyorum.
Erdal Bey. Kim aradınız?
Emine Hanım'ı.
Ha Emine Hanım. Buyurun burada Emine Hanım. Dinliyorum sizi Erdal Bey.
Bakalım Emine Hanım programa davet ettiği talibinde aradığı mutluluğu bulabilecek mi?
Emine Hanım. Çok sık talip geliyor sana. Her gün bir talip var. Hoşuna gidiyor mu? Gidiyor.
İyisini seçmek önemli olan.
Tabii ama güzel bir şey beğenilmek, istenmek.
Evet.
Şimdi efendim Emine Hanım'ın talibi için önce paravanımızı kapatalım. Peki madem paravanımız kapandı, <laughs> alkışlar Erdal Bey için devam etsin. Hoş geldiniz Erdal Bey.
Merhaba Hülya Hanım, hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun şöyle. Buyurun öyle oturun. Çok dışarı çıkmayın ki sesinizi duyun diye şey yaptım.
Yok, tamam.
Nasılsınız Erdal Bey?
Sağ olun Hülya Hanım. Allah aşkına sizler nasılsınız?
Sağ olun. Nereden geldiniz?
İstanbul Pendik.
Pendik, İstanbul'dan geldiniz.
Evet, evet.
Peki Emine Hanım, sor sorularını. İyisiniz değil mi?
Allah şükür iyiyim. Tabii, tabii, tabii.
Cevaplayabilirsiniz. Heyecansızsınız.
Yok.
Peki sor Emine Hanım sorularını.
Erdal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emine Hanım. Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Vallahi.
Kendinizden bahseder misiniz?
Kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz kırk dokuz doğumluyum. altmış üç yaşıma basıyorum. altmış iki yaşındayım.
Evet.
İstanbul Pendik'te oturuyorum. Emekliyim. Süper emekliyim bir de yani. Ayrıca bir kanun çıkmıştı. Ben süper emekliyim.
O ne demek süper emeklilik?
Yani o zaman bir, benim yaşımdaki emekli olanlardan ben e, bir derece, iki derece fazla alıyorum yani.
Hmm.
O bir kanun çıkmıştı o zaman.
Daha yüksek maaş mı alıyorsunuz?
Daha yüksek maaş alıyorum yani.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
bir milyar dört yüz alıyorum. Benim emsallerim dokuz yüz o civarında diyor.
Maşallah. Peki tamam.
Üstelik çalışıyorum kardeşlerimle beraber. Bir şirketimiz var, sigorta şirketi. Ben çalışmayı seviyorum. Cumartesi, pazar tabii ki yazları tatili çok severim. Denizi çok severim. Soracağınız bir şey varsa söyleyeyim.
Ee, eşinizden bir evlilik mi yapmıştınız?
Bir evlilik yaptım, otuz beş sene sürdü. Kendi rızamızdan ayrıldık.
E, kaç çocuğunuz var?
Üç çocuğum var. Ben yal-, evliler, ben yalnız yaşıyorum.
Evliler mi? Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
E, otuz beş yıl sonra evliliğinizin bitmesine neden neydi acaba?
Onu da cevaplayabilirim. Daha detaylı anlatmam lazım ama burada olmaz.
Burada olacak.
Ben burada olacaksa anlatayım.
Evet, bence lütfen.
Yani çünkü kapalı saklı hiçbir şey
Hani benim
Çünkü
olmaz yani.
kafama takılan önceki sorulardan şu alkolünüz falan ne bileyim bir...
Şimdi ben sosyal bir işçiyim. Bir toplantı olursa altı ayda bir senede anca olur.
güzel. Güzel.
Şimdi ayrılmamın sebebini sordunuz. Ona ben açıklama yapayım size. Şimdi benim kayınpederim, kaynanam çok, kayınpederim, kaynanam çok iyi güzel insanlardı. Bunlar vefat ettikten sonra benim iki tane kayınbiraderim vardı.
Evet.
Bunlar e, benden üç dört yaş ufak, hiç evlenmemiş ve biraz da rahatsızlardı. Artık ben çekemez oldum yani. Onlar olmayınca ben bakamam ki. Hanım dedi ki ileride ayrılalım o zaman. Benim bir baldızım vardı. Dedi ki onlar da biraz zengindi.
Bir saniye, bir saniye. Ee, kayınvalideniz ve kayınpederiniz ölmeden önce onlar mı bakıyordu çocuklarına?
Öldükten sonra. Evet, evet.
Onlar ölünce size mi geldi ko- kocaman adamlar?
Evet, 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 evet. Baktım ben çekemedim.
Çalışmıyorlar mıydı evveliyatında?
Çalışmıyorlar. Halen de çalışmıyor.
Peki kayınvalide, kayınpeder nasıl bakıyordu onlara size aksettirmeden?
Şimdi benim baldız çok zengindi.
Baldız zengindi.
Evet.
Peki anne baba ölünce baldız onlara bakmadı mı?
İşte baldız, ben size anlatayım işte. Baldız onlara bakmaya başladı. Her türlü yardımı yapıyordu yani. Baldız yapıyordu, yardımlarını baldız yapıyordu.
Neydi rahatsızlıkları çocukların?
Baldız da beni ayrıldıktan sonra bir ay içerisinde hastalandı, vefat etti. Vefat ettikten sonra, evet.
Baldız. Ha.
Vefat ettikten sonra ne oldu? Benim hanıma kaldı. Bakması, ben de çekemedim.
Neydi rahatsızlıkları, neydi bakılan?
E şimdi burada açıklanmaz ki, canlı yayında her şey açıklanmaz.
Ha, sizin yaşınızda ama rahatsızlıkları var.
Evet, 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 evet.
E, beyinsel kafa rahatsızlığı.
Halen de şimdi işte abla sen beraber aynı yerde oturuyorlar. Ben onlara bir daire verdim. Onlar da oturuyorlar.
Kafa rahatsızlıkları mı vardı?
Kafa arası da var işte var. Dengesizlik de var yani. Başka şeyler de var yani. Kokudan giremezsin. İşte hani söylenecek bir şeyler değil yani canlı yayında.
Kokudan giremiyorsunuz.
Evet.
Ha.
Biz de anlaşma olarak ayrıldık.
Yatalak mı?
Pek yatalak değil yani öyle çıkmaz.
Şuursuz.
Şuursuz yani.
Hı. Sonra dedi ki eşiniz, ben bunlara bakmak zorundayım.
Biz güzellikten ayrıldık yani. Güzellikten ayrıldık. Tatlılıktan ayrıldık. Sekiz sene oluyor ayrılalı.
Sekiz seneden beri eşiniz onlara mı bakıyor, kardeşlerine?
Evet, evet, evet.
Zavallı o kadının da durumu demek ki zor.
Evet, evet. Zor, zor. Acıyorum ben. Gene bazen yardım ediyorum. Yani, yani.
Keşke yanında olsaydınız. İyi de kötü de değil midir evlilik?
Çekiniyorum. Tamam da.
Evlilik her zaman için zor durumda olduğunda bir karşı tarafı bırakmak anlamına gelmemeli değil mi?
Ben ama elimden gelen yardım yapıyorum. Ama bir tane olsa çek, iki kardeş yani. Bir tanesi kırk beş yaşında, bir tanesi elli altı yaşında. Nasıl yapayım?
Her şeye rağmen ben yanınızda olmanızı tercih ederdim.
Ama
Peki siz sorun Emine Hanım sorularınızı.
Ee, Erdal Bey, evliliğinizde e, karakter olarak e, sinirli misiniz, sakin misiniz?
hayır, hiç sakin, sakin değilim.
Eşinize karşı nasıl davranırsınız?
Kesinlikle. Ben çok hoşumdur.
Olmazsa olmazlarınız nelerdir?
Olmazım hiç benim mesela tatlı dil, güler yüz. Ben hiçbir zaman eşime bir tokat dahi vurmamışımdır yani. İncitici bir söz söylememişimdir. Ve de güzellikten ayrılmışızdır yani.
Giyim kuşam tarzına karışır mısınız?
Karışmam ama tabii ki uslubuna uygun olarak. Ben de zaten sizi onun için seçtim.
Karışmam yani. Berberine de gider, kuaförüne de gider. O yaştaki zaten hanımefendi kendisinin giyimini bilir. Onun için ben karışmam.
Eşinizin özel günlerinde onu memnun etmek için bir takım böyle şeyler yapar mısınız?
E tabii ki hediyesini alırım, doğum gününde alırım, gezdiririm, dışarıda yemek yediririm.
Jestler yapar mısınız?
Çiçek alırım, dışarı gezdiririm, gezdiririm. Ben zaten gezmeyi çok severim. Hafta sonları devamlı mangal yaparım, giderim ben. Mangalımı yüklerim arabaya, giderim, gezerim.
Ev kendinizin,
Yani kendimin ev değil. Benim kendi evim var, eski bina olduğu için oraya kiraya verdim. Bisiklete kirada oturuyorum.
kirada oturuyorsunuz.
Doğal. Evet.
E, evimiz, evim var demiştiniz kendiniz.
Evim var kirada. Ama eski bina olduğu için saatim için ben daha güzel bir yere taşındım yani.
Evet.
Siteli güzel bir yere taşındım.
Hmm. Peki bu e, bir milyar dört yüz gelirinizin haricinde başka bir geliriniz?
Çalışıyorum. O benim üç milyarı da buluyor, dört milyarı da buluyor.
Ne kadar geliriniz oluyor ondan?
üç milyar, efendim?
Ondan ne kadar geliriniz oluyor?
Belli olmaz şimdi sigorta işi. Ben bir de mesela araç muayenesi yapıyorum. Müşteri diyor ki bana gel diyor arabamı al, benim aracım muayene yaptır. Yerine göre ayda üç de kazanırsın, iki de kazanırsın. Hem de sigorta işi yapıyorum.
Evet.
Biz kalabalık var, sekiz kardeşiz biz. Sekimiz de, sekizimiz de sigortacıyız yani.
Üç çocuğunuz da evli.
Efendim?
Evli üç çocuğunuz da.
Evet, evet.
Kendi ayaklarının üzerinde duruyorlar.
Tabii, tabii, tabii. Hepsi.
Evet.
Hepsinin dairesini almışım, işleri hepsinin. Bana bir yük yok yani. Onlar bana diyor ya ben ya ihtiyacım yok onun için. Ama hepsi gelir giderler yani. Misafir gelirler bırakmazlar yani. Beni yalnız bırakmazlar.
Hı hı.
Yani siz misafirliği sever misiniz?
E, tabii ki ben severim. Yani misafiri kim sevmez?
Evet.
Gitmeyi de severim, misafir kabul etmeyi de severim. E, bunlar olmazsa olmazlardan.
Ben misafiri çok severim de onun için yani.
Peki benim çocuğum diyelim e, sizin evinize geldiği zaman ona sevgi, e, bir şefkat gösterir misiniz?
Hı. Tabii ki. E, tabii ki güler yüz gösteririm. O da bizim... E, tabii ki hem abilik yaparım ona hem babalık yaparım.
Çocuklara abilik babalık yapalım dediniz. Ben hemen bir soru soracağım.
Evet.
Eski eşinize yardım yapıyorum dediniz.
Evet, yapıyorum.
Mali yardım mı yapıyorsunuz?
Evet, maddi ve manevi yardım yapıyorum.
Manevi olarak ne kadar görüşüyorsunuz, yanında oluyorsunuz gerektiğinde?
E şimdi çocuklarımın annesidir. Yani altı ayda bir senede bir mesela bir cenaze olsun, bir düğünde olsun illaki karşı karşıya geliyoruz. Ama görüşüyoruz yani. Ama öyle sık görüşmüyoruz yani altı ayda bir mesela.
Yani
Bir düğünde müğünde.
hayır, ruhsal anlamda bir zorluğunda falan, ruhsal anlamda veya e, ihtiyaç halinde, yani duygusal anlamda değil ama gidip yardımda bulunmuyor musunuz?
Ama ben çocuklarımdan gönderiyorum yani. E çocuklarım da yardım ediyor, ben de yardım ediyorum.
Telefonla görüşür müsünüz sık sık?
Yok, telefondan görüşmüyorum. Görüşmüyorum.
Görüşmezsiniz. Peki ben hala hali hazırda çok düzgün giden bir evliliğin böyle bir nedenden bitebilip bitemeyeceğini bir uzmanıma sormak istiyorum.
Görüşmüyorum.
Müsaade eder misiniz?
Tabii ki ben, ben ne diyeyim?
Bitebilir.
Öyle mi?
Bitebilir. Tar- evet, hani biz evliliğe başlarken iyi günde kötü günde hep beraber olmak için diyoruz ama evlilik süreci içerisinde zorlanan taraf birazcık da ben merkezci ise, birazcık da kendini her şeyden daha üstün ve daha değerli tutuyorsa, evlilik zora girdiği, fedakarlık yapılması gereken bir durumda ben bu sahneyi terk ediyorum diyebilir ki Erdal Bey'in yaptığı da aynen öyle olmuş.
Takıldım.
E şimdi benim hanım olsa ben hanımı sırtıma taşırım. Hanım değil ki benim yani. Ben iki tane, benim yaşımda ben nasıl bakayım ki iki evin içerisinde? Rahatım kalmadı.
İşte bu da
Benim çocuklarım bana hak verdi. Baba haklısın dediler.
bu da sizin kendinizi başka şeylerden daha çok düşündüğünüzü, daha öne koyduğunuzu gösteriyor. Bir de ayrıca şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla Erdal Bey'in çabuk sıkılan bir yapısı var. Çabucak, çok yerinde beden dilinizin söylediklerini, beden dilinizin söylediklerini söylüyorum.
Yok yok, sinirlenmem. Benim konuşmam öyle.
Mesela şu şekilde oturmanız, oturduğunuzdan beri ellerinizi hareket ettiriyor olmanız, ayaklarınızı hareket ettiriyor olmanız bana çok fazla yerinizde duramayan, çok hareketli bir çok hareketli bir yapınız olduğunu anlattı.
Evet. İlk defa çıktım da onun için şeye.
Bir de şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla biraz da çabuk sinirlenen bir yapısı var.
Yok, sinirlenmem. Ben şey konuşmam öyle.
Kinci değilsiniz belki ama çabuk parlayabilirsiniz gibi geldi bana şu ana kadar gözlemlediklerimden.
Yok yok. Benim konuşmam öyle. Sinirlenmem ben. Kesinlikle sinirlenmem. Yani. Çok her, bütün arkadaşlarım, herkes çevremde çok sakin, güler yüzlüyümdür yani. Kimsenin kalbini kırmam. O ruhtayım yani.
Peki iki soru soracağım arka arkaya yine aynı konudan.
Evet, buyurun.
Acaba hiç bakıcı tutmayı düşünmediniz mi? Yani bakıcı tutmak varken evliliği bitirmek daha mı kolaydı?
E şimdi şöyle bir şey, çalışmıyor. Bakıcı tutan bakıcı para isteyecek dünya. Şimdi benim hanım babasının maaşını alıyor. E biz de yardım, benim çocuklarım da yardım ediyor.
Yani bakıcı parası fazla mı gelecekti? O yüzden mi hanım?
E şimdi bir derece yani ne derecede hayat şartları zaten şey çalışmasam ben, benim emekliliğim yeter mi? Yetmez.
Ya bakıcı ama e, e, tabii ki ama uzaktan kumandayla yine de yardımcı olabilirdi bakıcıyla diye düşünüyorum.
E şimdi, şimdi Hülya Hanım bir evde iki tane,
Evlilik bitmemeliydi diye düşünüyorum. Bu arada siz şimdi bağlantılarınızı öyle veya böyle görüşüyorum düğünde, dernekte, telefonla falan diyorsunuz ya zaman zaman.
yok telefonla görüşmüyorum. Düğünde, dernekte, cenazede görüşecek.
Peki Emine sorar mısın? Ee, ya ben sana soruyorum. Ee, rahatsızlık verir mi bu sana böyle bir şey, eşiyle ilgili olan bu bağlantı?
Evet.
Verir mi? Ne olmalı sence?
Tabii ki. Ee, bence yani samimiyeti dozunda yapmak lazım.
Böyle devamlı sıkı sıkı ilgilenirse sanırım olmaz.
Devamlı değil ama devamlı demedim ki.
İlgilenmiyorum diyor zaten o devamlı.
Devamlı demedim ama altı ayda bir falan dedim ben yani.
Peki sen sorularını sor Emine şimdi, kafanda olanları. Biz kafamızdakileri sorduk.
Sorularım bu kadar.
Senin soruların bu kadar mı?
Hı hı.
Peki e, sen de vücut dilini az çok söyledin herhalde. Bir uyum görüyor musun?
Sadece şöyle bir handikap görüyorum Erdal Bey'le ilgili. Ee, Emine Hanım için olur olmaz ya da başka adaylar için size gelecek herkes ve Emine Hanım da eminim aynen şu an onu düşünecektir. İlk evliliğinde ilişki zora girdiğinde bıraktıysa ben bundan sonraki süreçte ona nasıl güvenebilirim? Beni de yarı yolda bırakır mı endişesi yaşayacaktır Emine Hanım mutlaka. Şimdi düşünsenize öyle bir durum olduğunu, yine mi bırakacaksınız? Yani siz fedakarlık yapmanız gereken durumlarda hep sahneyi terk mi edeceksiniz?
E şimdi şöyle bir şey. Ben şimdi ya benim kayınbiraderim yani. Kardeşleri var, abileri var. Ona bakmaktan sonra ben niye devamlı onlara bakayım? Öyle değil mi? Niye bırakmayayım yani?
Ama iyi günde, kötü günde, e, hastalıkta
Ama benim çocuğum değil.
Bir çözüm bulamaz mıydınız
illa
Ama
Mesela
kardeşler
yani
üçüncü şahıs oluyor bu.
arasında konuşup?
Üçüncü şahıslara ben nasıl
bayan hastalandı diye atmamak
hasta
bakayım ki?
gerekir.
hasta olan sizin anneniz babanız da olabilirdi.
O zaman yoldan, yoldakileri de bulayım.
Hasta olan sizin anneniz babanız da olabilirdi.
Ben anneme babama çok baktım.
Başka birileri de olabilirdi.
yirmi sene baktım.
Hülya Hanım, bayanlar eşi yatalak, yatalak kalıyor, eşini bırakmıyor.
Benim damal taksim vardı. Ben damal taksimi sattım, babama baktım.
Ben çok biliyorum, sağlık elemanı olduğum için yatalak hasta icabını kurşun alıyor.
Ya kadınlar bu konuda daha hassas olduğunu
Daha
Ölene kadar bakıyor yani, atmamak gerekiyor insanlar.
kabul ediyoruz. Yani o analık duygusu, anaçlık duygusu kadınlarda daha farklı etki ediyor. Egemen Töreli, burçları hakkında her ikisinin ne yorum yapacaksın?
Nedir burcunuz Emine Hanım?
Yengeç.
Koç.
Sizin beyefendi?
Koç.
Koç. Şimdi e, biriniz su grubu, biriniz ateş grubu. O yüzden dolayı çok anlayışlı uyum noktalarında değilsiniz. E, Yengeç burcu pek hayır demeyi beceremez. Aslında çok iyi bir ev kadınıdır, çok vericidir, çok cömerttir. O yüzden Koç burcu biraz diktir. Ben, sadece ben, sonra arkası ve aile gelir. Hatta çocuklar için de öyle. O yüzden çok uyum noktasında değilsiniz. Çok anlaşma noktanız uzak birbirinize.
Evet. Bence de öyle.
Yani benim kafamda şöyle bir şey de oluşuyor. Maddi manevi hala desteğinizi aferin size devam ettiriyorsunuz. Ee,
Ya şimdi bir komşum olsa ben komşuma da yardım ederim.
evet ama yine de diyorum ki bu nedenden boşanmamış olabilir misiniz?
Ben iyi niyetli biriyim yani.
Başka bir sebep olabilir mi? Yani çocuk çok şey.
Başka bir sebep yok. Kesinlikle.